Saat kaç Leyla?
Altı buçuk.
Erkenmiş, niye kalktın?
Rüya gördüm kötü kötü.
Kötü mü?
Kötü ya. Nesi var bu oğlanın?
Hangisi?
Şükrü hastaymış.
Yok canım bir şeyi, periz vermiş doktor.
Bak Hüsnü, biliyor da bana söylemiyorsanız vallahi analık hakkımı helal etmem ona göre.
Oo, ne bileceğiz hanım.
Ha, ona göre işte. Yat sen biraz daha yat hadi.
Açıldım artık. Yatsam da uyuyamam ki.
Nazan!
Efendim?
Şuna bir bakalım.
Acelesi ne şimdi Şükrücüğüm?
E, e, aç karnına bir görelim.
Şükrücüğüm bakarız, durumumu görüyorsun.
E, tamam tamam tamam. Ali kalktı mı? Ali! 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 Ali!
Hı.
Ah, uyandın mı oğlum?
Uyandım baba, sayende ne var? Yine mi tansiyon?
Evet, şuna bir bakalım aç karnına.
Of baba uyuyacağım.
E, hadi kalk. Saat yedi, birlikte gitmiyor muyuz? Kalk. Kalk, annen kahvaltıyı hazırlamış. Kalk.
Şurada on dakika daha uyusam ne olur be baba.
Hadi hadi hadi. Hadi bakayım. Şöyle. Heh. Al bunu. Sık şimdi, sık.
Uf be baba.
Ha. Ha, dur şimdi dur. Boşalt, boşalt böyle. Ha. Bak bak bakalım oraya. Kaç?
Ee, otuz iki.
otuz iki mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun be?
Öyle gösteriyor baba.
Bırak şunu, bırak. otuz iki tansiyon mu olurmuş? Nasıl bakıyorsun buna? Bir şey rica ettik iyi ki. Yazık yazık, elinize kalsak öldüreceksiniz bizi.
Kime kızdın yine Şükrücüğüm?
Ali Bey, Allah bunların eline kimseyi düşürmesin. Bir tansiyon ölçecek.
Şükrücüğüm buna da böyle zırt pırt bakılmaz ki. Kendinde bir şey hissediyor musun?
Yo.
E daha ne?
Olsun canım.
Kaç?
On dört dokuz.
Yüksek mi Nazan?
Yüksek sayılmaz. On üç sekiz olsa daha iyi ama.
Peki niye böyle oynuyor Nazan?
Ay oynar Şükrücüğüm. Fazla dinlememek lazım. Telaşlanırsın, bir şeye sıkılırsın, yükselir.
Günaydın.
Günaydın.
Baba, biz böyle her sabah tansiyon stresi mi yaşayacağız?
Ne demek o?
Yataktan kaldırdık ya beyefendi, uykusunu alamadı.
Çok ayıp. İç şunu Şükrücüğüm.
Her sabah içtima. Kalk, tansiyonlara bakılacak. Başla. Bir, iki.
Hmm, terbiyesiz. Nazancığım sağ ol.
Afiyet olsun. Sen de koz verme şunların eline Şükrücüğüm. Aa. Aa, günaydın.
Günaydın. Günaydın babacığım, nasılsın bugün? Ölçtün mü tansiyonunu, kaç?
Ölçtük kızım, ölçtük. Fena değil, iyi.
Erken kalktın.
Babamlarla gideceğim.
İş mi var?
Çalışacağız Aydın'la.
Nerede?
Onun evinde.
Nazan şu nişanı taksak artık.
Takalım baba.
Şükrücüğüm ne düşünüyorsun?
Ee, bir gün tespit edelim, e, takalım evde kendi aramızda.
En iyisi.
Aydınlara da bir sorsak.
Salon mu tutacağız Nazan?
Kalabalık olursa evde olmaz ki Şükrücüğüm. Hadi giyin sen.
Ha, peki peki.
Şükrücüğüm, bak bu balığın.
Aha.
Şu.
E, şu balık.
Biraz ısıtacaksın. Bu kereviz.
Tamam canım. Kereviz.
Zeytinyağlı. Bu da havuç salatası. İnşallah dökülmez.
E, dökülmez dökülmez. E, ben onu dik koyarım.
Sana alacağım bir yemek çantası.
<laughs> Sağ ol canım.
Onu niye aldın yine yanına?
Bakarsın lazım olur Nazan.
Yapma bu kadar evham Şükrücüğüm. Dinleme bu kadar kendini, iyi değil.
Baba, hadi gidiyor muyuz?
Gidelim. Ablan nerede?
Geliyor. Önce seni bırakırım.
Tamam. Bilge! Akşam beni bekletme oğlum.
Duydun mu oğlum?
Duydum anne.
Bilge!
Geldim baba. Aldın mı beslenme çantanı?
Aldı aldı, hadi tut.
Baygınım pek güzelsin bugün.
Sen mi götürüyorsun bizi?
Evet baygınım, buyur.
Oo, sen de babamın tansiyonundan istifade el koydun arabaya.
Kimse arabama el koyamaz. Bir süre böyle idare edelim de.
Şükrücüğüm yemeklerin hepsi tuzsuz. Bunlardan başka bir şey yeme sakın.
Yok canım, ne yiyeceğim?
Ha, stres de yok, ona buna bağırma.
Duydun mu baba?
Duyduk duyduk. Hadi.
Hadi anneciğim.
Hı, güle güle.
Anneciğim.
Hadi. Üzmeyin babanızı. Ha. Dikkatli sür.
Tamam sahip.
Hadi.
Hadi Nazan.
Hadi canım.
<laughs>
Güle güle.
Uslu dur. Babanın hali harap. Beyaz. Sesim çıkmıyor aslanım. Bağırtma beni. Dur şurada. Buyurun.
Geçmiş olsun Cafer amca.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Demek sen de mafyaya bulaştın ha Cafer?
Anlamadık ki ne olduğumuzu efendim. Buyurun.
Sağ ol.
Rica ederim. Siz nasıl oldunuz Şükrü Bey?
Fena değil, fena değil.
O Allah afiyet versin. Buyurun.
Ali, araba nerede?
İşte baba.
Kapıda efendim. Yeri çok iyi.
Baba arabanı da mı görmüyorsun artık?
Sen mi yıkattın?
Yo.
Ben yıkadım efendim sabah. Şöyle dışından.
Sağ ol. Bir şey verdi mi Cafer'e?
Aman efendim sizden alacağım olsun.
Hayır.
Lafım olur.
Cafer al şunu.
Bereket versin.
İnsan biraz para verir, ne düşüncesisin?
Nereden bileyim baba yıkandığını?
Sabah yıkadım diyor baba, sen de. Aa.
Yıkama parası mı o?
Evet, günaydın.
Radar gibi mahalleyi tarıyor oradan baykuş.
Günaydın. Nasıl gidiyor tansiyon?
Fena değil. Her sabah ilaç alıyorum. Dört miligram.
Kızıl mı verdi?
Kızıl kim?
Türkan Hanım.
Aa evet evet.
Hadi baba.
Tamam, kaldık burada.
Yaramaz. Ona fazla güvenme. Dört hastasını komaya soktu. Beni de iğneyle uyutuyor.
Ne diyor bu?
Sen ona bakma Şükrü Bey. Konuşur o. Yürü.
Tansiyonuna dikkat et. Küt diye gidersin.
Anam.
Efendim?
Hadi baba, bilmiyor musun huyunu adamın?
Hasbinallah, herkesin ölümünü istiyor bu adam.
Vicdansız baykuş ister. Bizim de burnumuz kırılmış gülüyor.
Baba hadi. Ne dedi annem, sinirlenmeyeceksin.
Bizim bir arkadaş vardı, benzetmek gibi olmasın rahmetli. Böyle senin gibi küt diye gitti.
Aa terbiyesize bak. Benzettiği şeye bak. Ben bu adamı döverim Cafer.
Baba saçmalama.
Baba değer mi?
Dayak istiyor vallahi.
Zorla sıçrıyor adamın üstüne. Bunlara selam bile vermemek lazım Cafer.
Öyle.
Hadi Cafer amca.
Hadi güle güle. Buyurun.
Ne yaptı o öyle? Bana mı el kol hareketleri?
Yapar. Adamı çıldırttın sen de be. Tövbe.
Güzel konuş benimle. Gelirse buraya bir daha kırarım burnunu.
He.